ŞOK Beşiktaş'ta hareketli günler yaşanıyor. Önce teknik direktör Ole Gunnar'ı gönderen daha sonra yerine Sergen Yalçın'ı getiren Beşiktaş'ta oyuncu ayrılıklarını da yaşanıyor. Keny Arroyo ve Amir Hadziahmetovic ile de yollarını ayıran siyah-beyazlılar kanat transferi için harekete geçti. Beşiktaş ilgileniyor. Beşiktaş, Premier Lig devi Arsenal'in kanat oyuncusunu gündemine aldı. C B S Sports'un haberine göre, Beşiktaş, Londra ekibinin sol kanat oyuncusu Reiss Nelson ile ilgileniyor. Siyah beyazlıların, Nelson'un haftalık ücreti olan yüz otuz beş bin dolarlık bedelin üzerine çıkmaya hazır olduğu belirtildi. bir Eylül sonrası, İngiliz oyuncu Premier Lig'de kalmayı istese de Beşiktaş, Avrupa'da bir Eylül'de bitecek transfer döneminin ardından devreye girmek için bekliyor. Süper Lig'de transfer dönemi on iki Eylül günü sona erecek.